Yok mu ya? Sen utanmadan bir de namaz kılıyorsun be. Utanmadan ağzına Allah'ın kitabı, Kur'an'ı, namusu, şerefi alıyorsun. Bir de kalkmış şimdi yasa çıkarıyorsunuz. Yani bu kadar utanmaz bir insan görmedim hayatımda ya. Görmedim ya. Şimdi bana diyorlar ki hakaret ediyor. Ya ben hakaret ederim ya. Ben namussuza namussuz derim. Şerefsize şerefsiz derim. Anlıyor musun? Sonra bana şu lafı söyleyenler de aklını başına toplasın. Sizin karşınızda satılık bir çakal yok. Anlıyor musun? Sizin karşınızda efendim Tayyip Erdoğan'a kul köle olacak, mecliste çıkıp konuşan böyle sıradan bir milletvekili yok. Bu vatanın öz be öz değerlerine, namusuna, şerefine sahip çıkan bir Metin Güler var karşınızda. Bunu herkes aklını başına toplasın. Üç karışa otuz bin lira bir milletvekili maaşına kendinizi satacak bir çakal yok karşınızda. Anlıyor musunuz? Bu kaseti de iyi dinleyin ve piyasaya yayın. Benim dediklerimi iyi söyleyin. Anlasın herkes. Kaset bende yok. Kaset yayılacak. Kaset yayınlanacak. Aklınızı başınıza toplayın. Adam ol, istifa et, git. Devletin savcılarına teslim ol. Bütün sattığın, batırdığın fabrikaların hesabını ver. Çık adam gibi köşene çekil. elli sene mi yüz sene mi ceza mı alırsın? Mahkemede o kasetler çıkarılır, senin pisliklerin yüzüne gösterilir. Kan dökülmeden. Yoksa sen öyle halife malife hayallerine kapılma. Utanmadan bir de kendini halife yapacakmış. Sen kimsin ya? Sen kimsin ki halife olacaksın ya? Sen kimsin ki Hacı Bektaş Veli ağzına alıyorsun? Senin kilon kaç para be? Sen de, senin o kasetini seyrettim ben utandım be. Allah belanı versin senin ya. Utanmaz herif. Dava arkadaşı ya. Birlikte partileri kuruyorlar, partiyi kuruyorlar. Adamın karşısına yatıp kalkıyor ya. Allah.